Şükürler olsun ya Rabbim. otuz iki yıl aradan sonra Lotus Hastanesi sayesinde bu mutluluğu yaşadık. Sağ olsun Avni Kılıç Bey hocamızdan da Allah razı olsun. Bu mutluluğu bize yaşattıkları için Lotus Hastanesi ve Avni Bey'e çok sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Şükürler olsun ya Rabbim. otuz iki yıl aradan sonra Lotus Hastanesi sayesinde bu mutluluğu yaşadık. Bazen umutların yorulduğu yerde mucizeler çiçek açabiliyor. İşte bu şekilde. Sağ olsun Avni Kılıç Bey hocamızdan da Allah razı olsun. Bu mutluluğu bize yaşattıkları için Lotus Hastanesi ve Avni Bey'e çok sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.